Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan ve iki bin yirmi üçte yüzüncü yılını kutlayan valeo firması, Valeo Debriyaj'ın konuğuyuz. Sanayideki ustalar kaynaşma adına da olsa böyle bir seminerler düzenliyorlar. Bazı bilgileri, teknik bilgileri de aktarıp en azından bir kaynaşma, bir akşam yemeği gibi görüp tabii ki ustaları da memnun etmek istiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane panomuz var. Eğitmenlerimiz bize aktaracağı bilgiler var. Ortalara tabii ki debriyajın minyatürklerini koymuşlar. Bir debriyaj balatasının aracın üzerinde takılan bir debriyajın tabii ki bir imalat hayat hikayesi var. Onları böyle parça halinde yapmışlar. Oynar göbek volanın içindeki yaylar arkadaşlar. Bir dünya aksam sadece bir tane volan oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuradaki gördüğünüz sayıların hepsi tek parça oluyor ve aracın üzerine takılıyor. Aynısını o masaya kurarken diğer ustalarımız görsün diye buraya kurmuşlar. Debriyaj bilyamız, oynar göbek volanımızın yarım hali. Bu da tamamen dağılmış hali arkadaşlar. Bir de cam bavusun içine koymuşlar. Burada içinde tamamen biz görelim diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş doluyoruz. Ufaktan bir çekim yapalım dedik. Ondan sonra seminere başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar benim gibi ustalar seminere geldiğinde notlarını alsınlar diye kalem ve defter de bırakmışlar. Burası arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin herhangi bir şeyi değil, ustalarımızın meclisi bugün. Ustalarımız yerini alırken şöyle arkadaşlar, eğitmenlerimiz de orada yavaş yavaş yerini alıyor.
Sahada oynar volanlı kit dediğimiz e, ürünler bizim kit dört B dediğimiz sizin de sahada sabit volanlı e, ürünler. Baskı, balata, bilya ve volan tipinde.
Bugünkü göreceğimiz Valeo Grup, Valeo debriyaj sistemleri, Valeo ıslak dipçik balatalı debriyaj Renault'larda ve e, özellikle Nissan'larda şu anda halihazırda e, sahaya gelebilir, sizin size gelebilir. Mercedes'lerde var, B M W'de var, Mini'de var.
Konuyu anlatacağız. Full pack D M F ve Kit dört B dönüşüm kitini anlatacağız. Çift kütleli volan teknolojilerinden başlarsak, ee, az önce İsmail Usta'nın sorduğu soruya ek olarak e, motor tasarımındaki araç üreticileri yıla bağlı olarak motor torkunu yükseltip motor devrini tekrar yükselterek e, silindir sayılarını azalttılar. Bu azaltmalar sonucunda e, volanın fonksiyonu burada biraz daha artmış oldu. Şimdi volanın asıl görevini anlamı, anlatmak istersek bir bir sönüm noktaları atlatıyor. İki, ilk marş yapıyor. Krank, e, üç, debriyaj sistemini üzerinde taşıyor. Şimdi motor ve volan titreşimine baktığımızda motor ve şanzıman arasında bir titreşim var. Motor titreşimine baktığımızda şuradaki en yüksek olan motor titreşimi, diğeri de volan titreşimi. Volantın kütlesel ağırlığından dolayı. Araç üreticileri, e, her zaman şey, e, araçların daha hafif, daha düşük egzoz emisyonu ve daha düşük yakıt tüketimi için uğraşıyorlar. Tamamen bunlar hepsi konfor için aslında. E, bu da ses ve titreşimi doğuruyor. Ses ve titreşimi engellemek için motordan şanzımana düş, e, geçişini azaltmak için arada bir volan teknolojisi kullanıldı. Bu volan teknolojisinde birinci kütle volan, ikinci kütle volan ve, e, sönümleyiciler bulunmakta. Burada da anlattığım gibi marş listesinin üstünde taşır. Birinci kütle, ikinci kütle yaylar, sınıflandırma elemanları, buruşlar ve muhafaza ve sürtünme elemanları. Çok uzun zamandan beri, e, Valeo D M F üretmekte. Aynı zamanda, e, bunu da her araç tipine, her araç üreticisine göre çeşitlendirmekte. Bunlar, e, şu anda görülen, e, standart dairesel yaylı D M F, ilave iç titreşim damperli D M F, L T D tip D M F, sarkaç tip D M F, Wavelet. Bunlara araçlar üzerinde bakarsak eğer, e, Volkswagen Golf altıda dairesel yaylı D M F, e, Mercedes B serisinde iç damperli, E serisinde L T D tip, A serisinde D M F ve Wavelet Crafter araçlarda kullanılıyor şu anda halen. Çift kütleli volan te- testine gelmek, e, gerekirse şöyle anlatacağım. Şimdi bu bizim volanımız.
Çift kütleli volanımız. Bunun iki tip e, testi var. Biliyorsunuz hepimiz volan değiştiriyoruz ama volan değiştirmediğimiz zamanlarda bunu test etmemiz gerekiyor. Bir eksenel oynama var. Yukarı aşağı eksenel toleransı var. Yaklaşık bir buçuk milimetre kadar. Diğeri de dairesel. Dairesel olacak şekilde bir testimiz var. E, onun da beş diş, beş dişle yedi diş arasında bir toleransı var. Şöyle yapıyoruz. Bunu en alta indiriyoruz. Buradan kumpası taktığımızda buradaki toleransını ölçüyoruz. bir buçuktan fazla ise burçta bir bozulma vardır. Bunu takmıyoruz. Kesinlikle takmıyoruz. Yeni hasar verebiliyor. İçerisindeki yağlanma ve sular, su almasından dolayı veya aşırı ısınmadan dolayı yağ özelliğini kaybedebiliyor. Uzun kilometreler yaptı. Bunları hep ee, Seat zaten. Skoda ve Seat. D M F ile birinci kütle ve ikinci kütle arasında sönümleniyor. L T D tip balatada sönümleniyor. E, volanda az önce göstermiş olduğum bütün parçalar aynı şekilde neredeyse, hatta biraz daha fazlası olabilir. E, çok fazla parça olduğu görünüyor. Yani nereden baksanız elliden fazla parça var. Biz sadece bu balata diye takıyoruz araçlara, gidiyoruz. Aslında bunun bir teknolojisi var. Sabit volanda Valeo'nun şöyle bir iddiası var. Ee, bir milyon kilometre garantisi var. Uygun şartlar halinde, uygun koşullar sağlanmışsa etmek zorundayız. İkinci bir alternatif olarak, çözüm olarak ya da sabit volan takıyorsak, eğer kit dört B'ye çevirmişsek arabayı, bir sonraki onarım sürecinde sadece baskı ve balata değiştirebiliriz. Çünkü volana gerek yok. Volan sınırları içerisindeyse bir problem yok. Hangi durumlarda kit dört B takmalıyız? üç yüz altmış Newton metreye geçen durumlarda takmamalıyız. Çünkü araç güçlü bir araç, güç isteyen bir
Baktığımızda zaten son kullanıcı sizlersiniz. Servisler bizim için zincirin son halkasıdır. Yani biz araç sahibiyle ilgilenmiyoruz. Biliyorsunuz bizim markette e, yedek parça üreticilerinde iş akışı nasıl? Bir e, dağıtıcı var, bizim distribütör dediğimiz, hepinizin bildiği işte Vartaşı, Başbuğ, Dinamiği vesaire vesaire, bizim kırka yakın e, yetkili distribütörümüz var Türkiye'de e, konumlanmış. Buralara çarpıyor. Tabii bu da e, belli bir ömrü olan parça. Bir süre sonra deforme oluyor, özelliğini yitiriyor vesaire vesaire.
Yanlış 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 hatırlamıyorsam biz üç yüz yedi, dört yüz yedi grubunda iki bin dörtten sonraki süreçte iki bin on yılına kadar hep bunları kurşun.
Barış Bey, iki tane sorum var. Şimdi Fiat'ların orijinal debriyajı Fiat Lancia kutusunda ama içinde valeo var. Avrupa'da üretiliyor.
Onun için bir sorun var. İkincisi de rolantide çalışırken car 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 diye ses çıkıyor. Debriyaja basınca kesiyor. Birçok araç sahipleri bundan müzdarip. Yani hem Valeo'da hem farklı debriyajlarda bunlar gözüküyor. Şimdi göstereceğim. Fiat Lancia kutuda bu dıştaki yayın içinde ekstradan bir yay daha var. Ama Türkiye'de üretilen Valeo'da sadece bir tane yay var. Onun e, sebebini öğrenmek istiyorum. Bir de rolantide çalışırken mesela aracın debriyajını değiştiriyorsun. Volandın yüzeyinde herhangi bir şey varsa taşlatıyorsun. Her şeyi yapıyorsun. Ama rolantide car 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 kar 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 ses yapıyor. İşte yok kimileri grup bilyası, yok kimileri prizdirek bilyası, şu bu diyor. Ama debriyaj değişimine kadar o ses yoktu. Debriyaj değişiminden sonra başlayan bir ses. Ee, bunun sebebi sizler tarafından biliniyor mu? Onu öğrenmek istiyorum. Bir de bu yayı. Mesela Fiat Lancia'nın kutusunda Fiat Ducato iki nokta üç bir araçta çift yaylı çıkıyor. İçinde inceden bir yay var ekstradan. Güç vermek adına daha da mı artık e, sağlam olsun diye. Çünkü her kavradığında o yay sert bir şekilde vuruyor. Onu biz göremiyoruz ama o şanzımanın kovanın içinde feci bir şekilde vuruyor. Yani e, ne diyeyim sana, bir trenin bir trenin duran bir trene vurduğu gibi vuruyor yani.
Şimdi ben bu yayla başlayayım istiyorsan İsmail Usta.
Tamam.
Şimdi bu e, senin bahsettiğin Lancia e, O E S kutusu diyelim ona.
Evet. Evet.
Orijinal e, ekipman kutusu. E, bizim e, birçok ürün grubunda e, kendi kutumuzda, yani aftermarket versiyonu dediğimiz Valeo'nun yeşil kutuda sattığımız ürünle e, araç üreticisine tedarik ettiğimiz O E M ve O E S ürünü arasında e, tasarım farklılıkları bazen olmak zorunda.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu e, çift kademeli yay diyoruz biz, o senin iç içe geçmiş yay dediğin şeye.
Tamam.
E, o bu tür debriyajlarda eğer orada çiftse, Lancia'nın kendi kutusunda çift kademeli yaysa, çift sıralı yaysa, e, aftermarket'te biz o dizaynı kullanamıyorsak araç üreticisiyle e, aramızdaki anlaşma sözleşmelerden dolayı yeşil kutuda aynı e, burulma titreşimini sönümleyecek kapasitede farklı malzemeden, farklı tel kalınlığına sahip, farklı sarım sayısına sahip e, titreşim damperleri, bu burulma yaylarını kullanıyoruz.
Evet. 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 Anladım.
Dolayısıyla e, titreşim sönümleme kabiliyeti olarak her ikisi arasında bir fark söz konusu değil.
Aynı sağlamlık oluyor diyorsun yani.
Yani bu tasarımı e, her yerde kullanamamakla ilgili e, bir soru.
Tamam. Hı hı.
İkincisi e, debriyaj seti değiştirdikten sonra gelen ses. Hani onu tabii ki incelemek lazım. Ona direkt böyle sebebi şudur diye bir cevap vermek çok mümkün değil ama e, yaşadığımız birçok şeyde e, şu oluyor.
Evet.
Mesela aracın e, debriyaj çatalında sorun var.
Hani farazi söylüyorum. Ya da e, priz direkt rulmanında sorun var.
Evet.
E, grup mili yataklarında sorun var. Bu eski debriyajda hareket iletimi, tork iletimi tam gerçekleşemediği için ömrünü tamamlamış ya da tamamlamak üzere olan debriyajda e, sen o sesi duyamayabiliyorsun.
Tamamlayıp boşluklu olduğu için. Hmm.
Debriyajı yenilediğinde tam bir tork aktarımı söz konusu olduğu için yüksek güç aktarımı o seslerin açığa çıkmasına sebebiyet veriyor olabilir. Yani bunun direkt bir cevabını vermek mümkün değil ama e, bizim e, iadelerimize baktığında kalite departmanına gelen e, şikayetleri ve talepleri analiz ettiğinde e, mesela spesifik bir referansla ilgili böyle bir ses bize en azından iletilmiş halde bizim e, o kırmızı alarm listemizdeyim ben ona.
Olabilir. Tamam, o mantıklı. Mantıklı.
Hani o top on, top yirmi listemize girmiş böyle bir şikayet e, yok.
Evet. En büyük sorun ne biliyor musun? Ustalar debriyaj üreticilerine ya da herhangi bir üretici, yani motor kulakları olabilir. Motor kulakları çok mesela esniyor, çok titreşim sağlıyor. Hiçbir üreticiye ulaşmıyor ustalar. Uz ulaşmayınca araç sahiplerinin sorunu çözülmüyor. O insanlar ürettikleri malzemelerin kalitesini, çünkü zannediyor ki e, ben e, kalitem çok iyi, e, eksikliğim yok zannediyor. İşte ustalarda da biraz eksiklik var.
Ya işte bizim e, zaten e, bu e, tek care faaliyetleri kapsamında e, önemsediğimiz konulardan birisi bu.
Evet.
Hem e, servis e, ve parakendeci seviyesinde yaptığımız ziyaretlerde e, bunu amaçlıyoruz.
İşte böyle ustalarla bir araya gelip böyle istişare olursa,
Sizlerden geri bildirim almak bizim için çok önemli.
evet. Evet.
Ürünümüzle ilgili son kullanıcıdan geri bildirim bizim için çok kıymetli gerçekten. Hem ziyaretlerimizde hem böyle eğitimlerimizde, toplantılarımızda biz mümkün mertebe sizlerin fikirlerini almak istiyoruz tabii.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum İsmail Usta. Sağ ol. Katılımın için de teşekkürler.
Sağ olun. Valeo katılan bütün ustalarımıza hediyeler verdi. Şapkalar, tişörtler, vay anam vay, her şey var içinde.
Onur'un fikriydi. Ee, bir tane lokma takımı.
Hocam bence burandan küçük olarak bana hediye etseniz çok mutlu olurum mesela.
Şanslı bir küçüksen olabilir.
Evet. Biraz sonra göreceğiz. Bir tane de espresso makinesi vereceğiz. Ee, bu çekilişi de şimdi yapıyoruz.
Not, noter olsun.
Şöyle arkadaşlar. Evet. Evet.
Son derece şeffaf, tarafsız.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Bir, bir de bir şey
Ben hiç yazıyor, ben biliyorum.
İsmini yazmayan yok değil mi arkadaşlar buraya?
söyleyeceğim. Aramızda aramızda en yaşı en küçük kişiye çektirelim bir tane.
Ben gençlerden kim?
Fark etmez.
Evet, lokma takımı için ismi söylüyorum arkadaşlar. Ahmet Diyar veya Diyapoğlu.
Benim abi. Değilim ama işte
Kendisi yok şu anda.
Tamam, kendisi nerede?
Gel, geliyor. Lavaboya gitmiş olabilir.
Şöyle
Abi olduğu için sıra bana atladı abi. O yüzden lokma takım benim.
Hak, hak neyse odur.
on dakika içinde gelmese çekilişi tekrar edeceğiz.
Bence de öyle olmalı abi. Kendisi yok burada.
Bir dakika. Ben gideyim dışarıya. Belki bana çıkar. Giden arkadaşa çıktı ya abi.
Mantıklı.
Maalesef İsmail Usta. Ali Orhan Yeni Parmak.
Ya adamın kalbi durdu burada. Ali dediniz, adamın kalbi durdu.
Olur.
Bir paket sigara hemen devrediyorsun bana.
Kazananları tebrik ediyoruz.
Onur. Ustam şunu da çek.
Lokma takımı çıktı ya. Vay be.
Sen de değil mi araba kazandın diye biraz önce?
Şimdi arkadaşlar yemek yerken e, çekiliş olacağını söylediler. Valeo'dan görevli arkadaşlar. Dedim ki bana daha önce çekilişten araba çıktı. Dikkatli olun bana çıkmasın dedim. Kime çıktı abi? <laughs> Bana çıktı.
Şöyle, şöyle çek.
Şanslı.